İmdat! Başbakan, evvel Allah'ımdan sonra başbakanımdan. İmdat! Evvel Allah'ımdan sonra başbakanımdan. İmdat! Evvel Allah'ımdan sonra.
Bir dakika ya, dinlesene. Dinlesene. Dinleyeceksen dinlemeyeceksin çünkü. Bir dakika, ne diyorum ben?
Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu, Antalya'da AKP İl Başkanlığı'nı ziyaretinde 2B arazisi hak sahiplerinin tepkisiyle karşılaştı.
Sesimizi duyun Sayın Başbakanımız, duyun. Uyumuyoruz sabaha kadar artık. İmdat! Başbakan, evvel Allah'ımdan sonra başbakanımdan. İmdat! Evvel Allah'ımdan sonra başbakanımdan. İmdat! Evvel Allah'ımdan sonra. Bize mücüde çekecek, yerlerimizi ahyalca verecek. Bizlere müjde ya bedava verecek ya ufak parayla verecek diye.
Vatandaşın aklı karıştı. Vatandaş bu yerin hiçbir tanesini alamaz. Mümkün değil.
Bir ana olarak duyuyor mu? Bunu binlerce ana var benim gibi. Biz hayvancılık yapmayacağız da. Köyümüzü terk edeceğiz. Hırsızlık mı yapacağız şehirde? Affedersin, başka kötülük mü yapacağız?
Biz inandık. Niçin inandık? Elhamdülillah bu topraklarda ecdatlarımızla beraber Müslüman doğduk. Allah bizi Müslüman olarak da canımızı almayı nasip eylesin.
Dedi. Şimdi biz Sayın Başbakanımıza yalvarıyoruz.
Aksurlar her yer. Biz yetim hakkı yiyin sizi. Sizin adamlarınız o tarafta. Yetim hakkı yiyen hesap sizsiniz. Size yalvarıyor. Aksur olarak Antalya, Toparlı sorunumuz var başbakanım. Büyük sorunumuz var. Bize başvurun, şeyinizi kaybeder, hakkınızı kaybedersiniz dediniz. Biz uyku uyumadık bir senedir. Duyuyor musun? Başvurduk şimdi şey deyin. Fiyatlar belli olacak dediniz, o da belli olmadı. Bu topraklar bizim dedemizden, atamızdan, eskiden Karasu'ya geçen yer. Nasıl oluyor, satılı yerde hazine oluyor, işgalci oluyor.
Bizim talebimiz adaletli bir tespit. Rayiç bedeli önce adaletli bir tespit. Çünkü adaletli bir tespit yok. Vatandaşın aklı karıştı. Vatandaş bu yerin hiçbir tanesini alamaz. Mümkün değil.
Başbakanlarımızdan bunu biz bekleriz. Televizyonlarda çıktığı an her zaman uçuru iki beyleri konuşacak mı diye biz her zaman gözlerinin içini tanıyoruz. Biz her zaman ellerimizi böyle açıyoruz. Böyle gözlerin içini tanıyoruz. Allah rızası için.
Duyuyorsunuz mu? Çünkü fakirler duymazsınız.
Ya yine yol kapama eylemi.
Ha?
Elinizi vicdanınıza koyun. Allah korkumuz var diyiniz. Allah korkusu olan bunu yapmaz.
Şöyle yapacağım. Şimdi siz buradaki kalabalığı şöyle şu tarafa doğru bir çekin. Tamam. Tamam, biraz geri çekelim.
Tamam müdürüm, sen biraz çekeceğiz.
Kim gelecek? Benimle gelmeyin, şurayı bir halledin önce.
Tamam. Tamam ya, çekil beri. Çekil beri.
Hazırsa ben bekliyorum, vatandaşa hakim olurum.
Tamam. Bir dakika. Uzamaz.
İstiyoruz. PKK Öcalan İmralı oldu. Suriye'den gelenler Türk milleti oldu. Biz Türk milleti gittik işgalci olduk. Böyle bir şey yok kardeşim, ne olursunuz. Yusuf. Biz Türk köylüyüz. Suriye'den gelmedik. Suriye'den gelenler Türk vatandaşı oluyor. Korunuyor. Yemek ekmek veriliyor. Yatacak yorgan her şey veriliyor. Bu köylüler niye korunmuyor? Başbakanımız değil. Köylüsünü koruyamayan bir başbakan. Bizim başbakanımız olamaz. Çıkıp da bu 2B hakkında hiç başbakan. Biz işgalci değiliz. Bazı kanallar çıkıp bize işgalci diyor.
Duyuyorsunuz mu? Ha, biz ölürüz, toprağımızdan çıkmayacağız. Siyah çantalarını vereceğim. Siyah çantalarını vereceğim. Duydun mu? O siyah çantalar kendinden araba alacak. Köyümüzde mafyalar gelmiş, haberimiz yok. Biz saf kalpliyiz, biz şeytan değiliz. Duyuyor musun? Bizim köylümüz ekmeğini verir, cebinde 5 lirası varsa verir. Biz öyleyiz, öyle gördük. Duydun mu? Ha, bunu ana olarak yalvarıyor, yapma bunu bize. Biz sonda şey çıkarmışız. Hep Allah'ın dinini seversen Allah'tan korkuyun diyin ama Allah korkuna korkuysa bunu söyleyin sana. 3000 lira ne bu ya? Biz kendimiz saldırmadık mı? Su işleri kanalını yaptın bizim köyümüze. Taşlar çakılda boş tarla duruyor. Çünkü mazot alamayın, gübre alamayın. Onu sığırım vardı sattım. Alamayın, ekemeyin. Gübre pahalı, nar başında kaldı, çürüdü. Duydun mu? Narlar başına kaldı, gel köyümüz inanmaysan. Bir mektup gönder, vallahi köylümü kandırmayın. Tamam mı? Allah korkun varsa elini vicdanına koy. Biz senden işgallik sen işgalci dediniz bize ama siz işgalci sizsiniz. Bedava da istemeyiz işgallıysak. Ortasını bul Allah'ın dinini seversen. Duydun mu?
Polis bilgiyi önceden almış, karayolunda güvenlik önlemlerini artırmıştı. Yola köylülerin bıraktığı traktör lastikleri ve kaldırım taşları zırhlı TOMA araçlarıyla temizlendi. Eyleme devam etmek isteyen köylüler ve polis arasında kovalamaca yaşandı. Olaylar sırasında fenalaşanlar oldu.
Bir lokma ekmeği çok görüyor insanlar işte böyle.
Karayolundaki araçları taşlayan 10 eylemci karakola götürüldü.
Gir oğlum arabaya gir. Gir oğlum arabaya gir. Ne diyorsun lan?
Gerginlik gözaltına alınan arkadaşlarını kurtarmak isteyen eylemcilerle polis arasında çıkan arbedeyle devam etti.
Demem lazım. Başbakanım yalvarıyor. Bir ana olarak seni siyaset gitmeyin.
Biz hayırlı ıraş bedellerini Allah'ımın sayesinde, Allah rızası için müjdeleri bekleriz başbakanımdan. Bize müjde çekecek, yerlerimizi ahiyalca verecek, bizlere müjde ya bedava verecek ya ufak parayla verecek diye başbakanımdan. Allah! Allah! Yerden o kadar imdat! Evvel Allah'ımdan sonra başbakanlarım. İnşallah bizim iki beyleri bizleri sevindirir. Çocuklarımızı sevindirir. Bebekleri sevindirir. Bebeklerin yuvalarını bozmaz. Çıktığı an televizyona hemen tanıyın ki başbakanım iki dişinin arasında bir şey çıkacak mı diye. Hepsi başbakanımın iki dudağının arasındadır. Hepsi başbakanımın iki dudağının arasındadır. Hepsi başbakanımın iki dudağının arasındadır. İnşallah bizi sevindirir.
Köylüler yol kapattı, polis engellemek isteyince arbede çıktı. Antalya'da süren 2B gerginliğinin 10. gününde yine olay çıktı. 2B arazilerinin satışında rayiç bedellerini yüksek bulan köylüler karayolunda yürüyüş yaptı. Doyran, Bahtılı ve Hacı Aliler köyünden yaklaşık 400 kişi oturma eylemi yapmak için sloganlar atarak Antalya Kemer Karayolu'na yürüyüşe geçti. Çevik kuvvet ekipleri bariyer kurarak yürüyüşü engellemeye çalıştı. Ancak köylüler bariyeri aşmak isteyince arbede çıktı. Müdahale sırasında bazı polisler ezilme tehlikesi geçirdi. Arbededen etkilenen biri polis iki kişiye sağlık ekipleri müdahale etti. Yanlarında hayvanlarını da getiren köylüler